Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katları tek tek ayrılan nefis bir içli katmer tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Tarifimize ilk olarak hamurumuzu hazırlamakla başlıyoruz. Yoğurma kabına ilk olarak 2 su bardağı ılık sütü koyuyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Daha sonra 1 su bardağı ılık su koyuyorum. 1 çay kaşığı instant maya. 2 tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum ve bütün bu malzemeleri spatula ile karıştırıyorum. İçerisindeki şekeri erittikten sonra unu ve tuzu ekleyerek yumuşak güzel bir hamur hazırlayacağım. Mayanın aktive olması için suyun ve sütün kesinlikle ılık olması gerekiyor. Soğuk ya da sıcak olması halinde mayanız aktive olmaz ve hamurunuz kabarmaz. Zaten içerisindeki maya miktarı oldukça az. Katmerimizin içerisinde maya var fakat mayasız gibi tel tel olacak. İçerisindeki şekeri erittikten sonra şimdi yavaş yavaş unu ekliyorum. Unun büyük bir kısmını ekliyorum. Ve son olarak üzerine 2 çay kaşığı tuz ekliyorum. Bütün bu malzemeleri ilk olarak spatula ile karıştıracağım. Hamur toparlandıktan sonra elimle yoğurma işlemine geçeceğim. Bu tarifimde toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Yine kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Sizler ununuzu kullanırken lütfen kontrollü şekilde kullanın. Çünkü kullandığınız unun markası ve kalitesi farklılık gösterebilir. Sizler daha az ya da daha fazla un kullanabilirsiniz. Çünkü az da olsa farklılık gösterebiliyor. Hamurun kıvamını iyi ayarlayın lütfen. Ne kadar yumuşak olursa açması da o kadar kolay olacaktır. Toparlanan hamuru tezgaha çok az un serperek alıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Yaklaşık 2-3 dakika boyunca bu şekilde yoğuracağım. Güzel özlü bir hamur hazırlayacağım. Tezgaha serpmiş olduğum unla birlikte toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Lütfen daha fazla un kullanmayın. Aksi halde hamurunuz sert olur. Yoğurdukça hamurun kıvamı çok daha güzel oluyor gördüğünüz gibi. Bu aşamadan sonra hamur kesme kartıyla devam ediyorum. Bu yoğurma yöntemi de oldukça pratik. Gördüğünüz gibi hamur kesme kartıyla toparlıyorum ve tek elimle yoğuruyorum.
Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Şimdi yoğurma kabının içerisine alıyorum. Hamurun üzerini bu şekilde düzelttikten sonra bir tabak kapatıyorum ve 1 saat boyunca oda sıcaklığında mayalandırıyorum. Hamuru 1 saat boyunca mayalandırdım. Kıvamını gayet güzel aldı. Zaten içerisinde kullandığımız maya miktarı oldukça az olduğu için çok fazla kabarmasını beklemeyin. İçerisine maya eklememizin nedeni hamurun kıvamını daha yumuşak tutmak. Şimdi dinlenen hamurumu tezgaha alıyorum. Hamuru bu şekilde rulo haline getiriyorum ve ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra bu hamurları beze haline getireceğim. Toplamda 14 tane beze elde edeceğim. Bezeleri alırken eşit almaya özen gösterin lütfen. Tarifte kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Şimdi kesmiş olduğum bezeleri yuvarlama zamanı. Yapmış olduğum bezeleri un serpmiş olduğum tepsiye koyuyorum. Bezeleri eşit aldıktan sonra un serpmiş olduğum tepsiye koyacağım ve bir poşetin içerisine koyacağım. Bu şekilde de yarım saat dinlendireceğiz. Sonrasında açmaya başlayacağız. Bezelerin tamamını yuvarladım ve tepsiye koydum. Üzerine de bir miktar un serpiyorum ki poşete yapışmasın. Şimdi bu tepsiyi poşetin içerisine koyuyorum. Ağzını sıkıca kapatıyorum ve yarım saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Bezeler dinlenirken ben de üzerine süreceğim yağımı hazırlıyorum. 200 gram eritmiş olduğum tereyağına yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Tereyağı katmerimize lezzet verecek, sıvı yağ sayesinde de çok daha çıtır olacak. Bezelerim güzelce dinlendi ve yumuşacık oldular. Artık açılmaya hazırlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Hamur ne kadar çok dinlenirse açılması o kadar kolay olacak. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi bezenin birini tezgaha alıyorum ve tepsinin ağzını sıkıca kapatarak onu kenara alıyorum. Hamurları açarken diğer bezelerini de üzerine güzelce kapatın, hava almasın, üzeri kabuk tutmasın. Tezgaha bolca un alarak hamurumu açmaya başlıyorum. Bu aşamada bolca un kullanmanızı tavsiye ederim. Daha sonra fazla unundan sirkeleyerek arındırabilirsiniz.
Katmeri ilk olarak oklavayla açıyorum. Daha sonra da merdane ile açılışını sizlerle paylaşacağım. Oklavayla açarken gördüğünüz gibi ortaya bastırmıyorum. Kenarlarına bastırarak hamuru yuvarlak olacak şekilde açıyorum. Açmış olduğum hamurun üzerine eritmiş olduğum ve sıvı yağ ile karıştırmış olduğum tereyağı karışımını sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde sürmeye özen gösterin lütfen. Bu arada tereyağının tamamen soğumuş olmasına dikkat edin lütfen. Sıcak olması halinde hamurlaşmalar olabilir. Diğer yandan da 400 gram kaşarı rendeledim ve hazır ettim. Her yerini yağlamış olduğum hamurun ortasına rendelemiş olduğum kaşardan bolca koyuyorum. Ve bir ucunu üzerine kapatıyorum. Bu kapatmış olduğum uç kısmına da aynı şekilde tereyağı ve sıvı yağ karışımını sürüyorum. Bu aşamalar oldukça önemli. Lütfen atlamayın. Yağ sürmemeniz halinde hamurlaşmalar olabilir ve kat kat ayrılmaz. Karşısındaki hamuru da üzerine kapattım. Aynı şekilde güzelce yağlıyorum. Katmerimizi zarf haline getiriyoruz. Katlamış olduğum hamurun üzerine de tereyağı sürüyorum. Ve son katını da kapatıyorum. Ters çevirerek şimdi bunu kenara alıyorum. Diğer ikinci hamuru da aynı şekilde açtım. Üzerini güzelce yağladım. Ve katlamış olduğum kaşarlı katmeri üzerine koyuyorum. Bütün işlem aslında aynı. Hamuru üzerine kapattıktan sonra yağlıyorum. Sonra karşısındaki hamuru üzerine kapatıyorum. Üzerine kapattığımız her hamurun üzerini güzelce yağlayalım ki tel tel ayrılsın. Elimden geldiğince bütün ayrıntıları ve püf noktaları sizlerle paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa o değerli yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Gördüğüm an hemen sizlere dönüş sağlayacağım. Birinci katmerim artık hazır. Tepsiye çok az un serperek hazırlamış olduğum katmeri tepsiye alıyorum. Biraz dinlenecekleri için tepsiye yapışmasın. O yüzden un serpmenizi tavsiye ederim. Şimdi bu tepsiyi kenara alıyorum. Oklavayla nasıl açılır sizlerle paylaştım. Şimdi merdane ile nasıl açılır onu göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde biraz tezgaha un alarak bezeyi tezgaha alıyorum ve merdane ile güzelce bastırarak hamuru açıyorum. Hamur açma esnasında ufak tefek yırtılmalar olabilir. Şekli çok düzgün olmayabilir. Bunlara hiç takılmayın. Sadece her yerinin eşit incelikte olmasına dikkat edin lütfen.
Merdane ile açarken hamuru arada bir ters çeviriyorum. Bu şekilde havalandırıyorum. Tıpkı oklavada olduğu gibi hamuru açtıktan sonra yağladım. Ortasına kaşar peyniri koyarak katladım. İkinci hamuru da aynı şekilde açtım. Ortasına koyarak katlıyorum ve üzerlerini yağlıyorum. Bütün hamurları aynı şekilde hazırlıyoruz. Bu tariften toplamda 7 tane katmer çıkıyor ve katmerler de oldukça büyük. Elimle her yerine gelecek şekilde yağı sürüyorum ve kenarlarında kalan hamurları da üzerine kapatıyorum. Katmerlerin tamamını hazırladım ve tepsiye koyuyorum. Şimdi ilk yapmış olduğum katmerden açmaya başlayacağım ama onun öncesinde üzerine temiz bir poşet geçiriyorum. Kurumasın, üzeri kabuk tutmasın. Diğer yandan ben hemen ilk yapmış olduğum katmeri açarak pişirmeye başlayacağım. Katmerin dinlenme aşamaları oldukça önemli. Lütfen ilk yaptığınızdan başlayın. Ne kadar çok dinlenirse açılması o kadar kolay olacaktır. Kalan katmerlerin üzerini yine poşetle kapatıyorum ve bu katmeri elimle açmaya başlıyorum. Hamur yağlarla güzelce bütünleştiği için açarken sizleri asla yormayacak. Arada bir ters düz ederek bu şekilde parmak uçlarımla çok fazla bastırmadan hamuru açıyorum. Diğer yandan tavayı ocağa aldım ve ocağın altını en yüksek ayara açtım. Güzelce ısıttıktan sonra katmerlerimi hemen pişirmeye başlayacağım. Hamuru açarken olabildiğince ince açın lütfen. Ne kadar ince olursa katmeriniz o kadar güzel olacak. Açmış olduğum katmeri şimdi sıcak tavaya koyacağım. Katmerleri pişirmek için sıvı yağ kullanıyorum. Lütfen bu aşamada tereyağı kullanmayın. Üzerinde küçük küçük siyah lekeler oluşacak. Bildiğiniz üzere tereyağı çok çabuk yandığı için katmerlerinizin de üzerinde küçük yanıklar oluşur. O yüzden pişirme esnasında sıvı yağ kullanabilirsiniz. Güzelce ısıtmış olduğum tavaya açmış olduğum hamuru koyuyorum. Pişirme aşamasını hiçbir şekilde kesmedim, aklınızda soru işareti kalmaması adına. Arada bir çevirerek katmerimi bu şekilde pişiriyorum. Katmeri pişirirken ocağın altının en yüksek ayarda olması gerekiyor. Kısık ya da orta ateşte olması halinde katmerleriniz kuruyacaktır. Bir de katmerleri pişirirken sürekli çevirerek pişirmeye özen gösterin lütfen. Bu sayede içi de tamamen güzelce pişecek.
Gerçekten çok lezzetli bir katmer tarifi. Sizler de denediğinizde eminim çok beğeneceksiniz. Çok lezzetli bir katmer olmasının yanı sıra çok da bereketli bir tarif. Üstelik içerisine maya koymamıza rağmen mayasız gibi tel tel ayrılıyor. Videonun sonunda sizlere son halini göstereceğim. Katmerlerimizin içerisinde kaşar peyniri olduğu için piştikten sonra hemen sıcak sıcak servis etmenizi tavsiye ederim. Pişerkenki kokusu da gerçekten nefis oluyor. Sizlere de tavsiyem bu güzel katmer tarifimi en kısa zamanda denemeniz. Katmerin altı üstü gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Katlarına bakar mısınız? İçerisinde hiçbir hamurlaşma yok. Pişen katmeri şimdi kenara alıyorum ve diğer hamurları da aynı şekilde açıp ısıtmış olduğum tavada her iki yüzünü güzelce pişireceğim. Katmerlerin tamamını bu şekilde hazırlıyorum ve pişiriyorum. Daha sonra sizlere sunum için hazırlıyorum. Dediğim gibi katmerlerin ebatı oldukça büyük. Şimdi sizlere içinin güzelliğini yakından göstereceğim. Ne kadar ince olduğunu görebiliyorsunuz. Şu an katmerler çok fazla sıcak olduğu için elim yanıyor ama sizlere de son halini bir an önce göstermek istiyorum. Katları incecik ve tel tel ayrılıyor. İçi de dışı da gayet güzel pişiyor. Hiçbir hamurlaşma olmuyor. Katmerimizin dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık tel tel. Şimdi sizlere içinin güzelliğini daha yakından göstermek istiyorum. Görüntüsü olsun, lezzeti ve dokusu olsun gerçekten nefis bir katmer tarifi. İnanıyorum ki sizler de denediğinizde çok memnun kalacaksınız ve favori tarifleriniz arasında kesinlikle yerini alacak.
Kahvaltılarınızda ve çay saatlerinizde hazırlayabileceğiniz nefis bir tarif oldu. İsterseniz hamurunuzu akşamdan yoğurun. Son şeklini verdikten sonra katlama işlemlerini bitirin ve tepsiye koyun. O şekilde buzdolabına kaldırın. Sabaha da hemen açıp tavada aynı şekilde pişirebilirsiniz. Kahvaltıya da sıcak sıcak katmerlerinizi hazır edebilirsiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli yorumlarınızı ve görüşlerinizi her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.